Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Arkadaşlar yine doğanın içindeyiz. Güzel bir ormanlık alan ve güzel bir yeşillik var arkadaşlar önümüzde. Hani diyoruz ya, doğada kal, mutlu kal. Gerçekten de çok güzel. Arkadaşlar yeşilliği görüyor musunuz? Yemyeşil şu an. İnşallah şu yeşilliği aşarsak arkadaşlar, yeşil vadi diyoruz ya. <laughs> Öyle bir yerdeyiz. Muhteşem güzel. Evet. Şöyle güzel çam ağaçlarının altında şu an dinleniyoruz. Mola verdik. Yolumuza devam edeceğiz. Müthiş bir hava var. Çok serin ve güzel. Hatta şöyle göstereyim size arkadaşlar havanın güzelliğini. Bakın şöyle görüyor musunuz? Evet, çok güzel. Hava bulutlu, açık, güneşli, parçalı. Muazzam güzel bir yer arkadaşlar burası. Gerçekten de huzur veriyor. Güzel bir esinti var. Tarifsiz. Kuş seslerini duyabiliyorsunuz belki de. Çok güzel. Evet, esintiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bizim derdimiz zaten şu an şu yeşil vadiyi aşarsak arkadaşlar, tepeyi açtıktan sonra karşı tarafa varmak. Yürümeye devam ediyoruz. Yolumuz var birazcık. Sonrasında çok güzel bir hayat bizi bekliyor. <laughs> Evet. Huzur dolu arkadaşlar. Anlatacak, söyleyecek söz bulamıyoruz. Umarım sizlere de böyle güzel vakitler fırsat ve nasip oluyordur. Şöyle bakacak olursak etrafımıza, bulutlarla beraber güzel bir yerdeyiz. İşte ömür ne kadar diyecek olursanız böyle bir ağaç gölgesinde dinlenecek kadar ömrünüz var işte işin açıkçası. Yarın ne olacağını, biraz sonra ne olacağını siz ve biz bilmiyoruz. O yüzden kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Huzurlu, mutlu günler, keyifli, mutlu günler, keyifli bayramlar, neşeli günler diliyorum ve ömrünüzün her günü bayram olsun, huzur olsun, mutluluk olsun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak da yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, aşkla kalın, Deniz Yıldızı'nda kalın.